Sen Vizyon Gözlüğü'nün abonesisin değil mi?
Nasıl emin olabiliyorsun?
Çünkü Vizyon Gözlüğü'nün takipçileri değerlidir. İzle ya da beğen. Hatırlıyor musun?
Sür ya da öl, hatırlıyor musun? Sür ya da öl.
Sür ya da öl.
Hızlı ve Öfkeli altı filminin incelemesine hoş geldin. Bu videoyu her şeye rağmen beğeneceğine inanıyorum. Filmimiz Brian O'Connor'ın baba olmasını göstererek başlıyor.
Çok iyi bir baba olacaksın Brian.
Ve orada güzel iki dakikalık geçmişi hatırlamamız için güzel bir giriş var. iki dakika dokuz saniye aralığında güzel bir girişle başlıyoruz. Brian O'Connor baba oluyor olmasına ama babalığı da kursağında kalıyor. Polis memuru Hobbs
Seni bulmak o kadar zor olmadı Toretto.
Saklanmıyordum.
geliyor ve onlarla bir anlaşma yapmak istiyor.
Şovu yakalamama yardım edeceksiniz.
Dom ve çetesi Shaw'u bulacak, karşılığında toplu af ve Letty'yi onlara geri verecekler.
Bize Letty'yi verirsin, sana şovu veririz. Ve herkes için toplu af sağlarsın.
Bir taraftan Shaw'u bulmaya çalışıyor Dom ve çetesi.
Ama anlayamadığım şey şu ki...
Diğer taraftansa Letty'nin hafızasının geri gelmesi için uğraşıyorlar, didiniyorlar. Film bunun üzerine. Filmin sonunda herkes kendi dengiyle dövüşüyor. Kazanan bizimkiler oluyor ve toplu afı da alarak filmi burada noktalıyorlar. Burada bilmediğiniz bir bilgi vereyim. Normalde Hızlı ve Öfkeli altı filmi iki ayrı bölüm olarak karşımıza çıkacaktı. Ancak maliyet konusunda anlaşamadılar. Filmin yönetmeninin açıklamasına göre uçak sahnesi
Şimdi bir de uçakla uğraşmamız gerekecek.
bir film, uçaktan öncesi ise bir film olmak üzere iki ayrı bölüm olacaktı. Ancak bütçe konusunda anlaşamadıklarından dolayı bu filmin bu iki ayrı filmi rafa kaldırıldı. Şimdi filmin eleştireceğim noktalarına gelirsem, ilk eleştireceğim konu arabalardan diğer arabaların üstüne atlama. Bak şimdi burada arabadan diğer arabanın üstüne atlıyor. Tam isabetle başka yere değil tam arabanın üstüne atlıyor ve ne bir çizik, ne bir yara, ne bir başka bir şey oluyor. Yani bu konu bana saçma geldi ve bunu bir kez değil birkaç kez tekrar etmesi ve yine o karakterin de hiçbir çizik almadan kurtulması bana saçma geldi ve benim anlamadığım ikinci konuysa, bana saçma gelen ikinci konuysa kesinlikle kötü adamların zaten sen öleceksin deyip her şeyi bülbül gibi şakıması.
Nasıl olsa öleceksin, ne fark eder ki? Her şeyi şov için yapıyordum.
Neden her şeyi, her planı karşısındakine, iyi dostlarına anlatıyor ben anlamadım. Ama yalan yok, bu sahne gerçekten etkileyiciydi, çok iyiydi. Dom kendisini değil de Letty'yi kendinden daha fazla değer verip onu kurtarması, canını pahasına bunu yapması gerçekten filmin en iyi sahnesi olduğunu gösteriyor. Bu filmde diğer filmlere gönderme olduğunu görüyoruz. Mesela sıfır sıfır yedi derken
Bir sürü sıfır
sıfır yedi saçmalık.
James Bond'a gönderme yapıyor. Mesela Scooby-Doo ve Shaggy tarzında bir gönderme var. Yani bu da Scooby-Doo filmine gönderme.
Sesim birdenbire Shaggy'den Scooby-Doo'ya geçti.
Samoalı Thor,
Samoalı Thor arıyor.
Thor filmine gönderme. Kaptan Amerika'ya gönderme.
Biri Kaptan Amerika'ya bunun için izne ihtiyacı olduğunu söyleyebilir mi?
Hulk'a gönderme.
Artık Hulk için mi çalışıyoruz? İşimiz bu mu?
Hızlı ve Öfkeli belki diğer filmlerinde de gönderme vardı ama ben hiç görmedim. Ancak bu filmde birden fazla filme gönderme yaptılar, şaşırttılar. Bu filmin en etkileyici sözleri kurt yakalamak istiyorsan kurt bulursun, hadi avlanmaya gidelim.
Kurt yakalamak istiyorsan kurt bulursun. Hadi gidip avlanalım.
Ve diğer en önemli replik ise eğer harcamayacaksan bankada milyonlarca doların olmasının ne anlamı var?
Eğer harcamayacaksan bankada milyonlarca dolarının olmasının neye yararı var?
Gerçekten etkileyici sözler arasında mükemmel bir yer ediniyor. Hızlı ve Öfkeli altı filminde bu sahne doğaçlama olarak çekilmiştir.
Hey Mia, bebek yağını saklasa niye edersin? <laughs> Şaka yapıyorum.
Sen o koca alnını saklasan iyi edersin.
Sadece şakaydı.
Burada Roman Pearce bebek yağını saklasan iyi olur tarzında bir şey söylüyor.
Hey Mia, bebek yağını saklasa niye edersin?
Ve Dwayne Johnson'ın Hobbs karakteri ise orada alnını saklasan iyi olur tarzında bir konuşma geçiyor aralarında.
Şaka yapıyorum.
Sen o koca alnını saklasan iyi edersin.
Sadece şakaydı.
Bu sahne doğaçlama olarak çıkmıştır. O verdiği tepki gerçekten doğaçlamaydı. Hızlı ve Öfkeli altı filminde yüzlerce araç sırf çekimler esnasında hurdaya çıktı. Hızlı ve Öfkeli serisinde Brian O'Connor ve Letty'nin konuşması
Hiç kimse bana istemediğim bir şey yaptıramaz.
sadece bu filmde gözüküyor. Başka hiçbir filmde konuşmadıklarını görebiliyoruz. Hızlı ve Öfkeli altı filmi Paul Walker'ın son Hızlı ve Öfkeli filmidir. Hızlı ve Öfkeli yedi filminin çekimleri sırasında araba kazası yaparak hayatını kaybetmiştir. Buradan kendisine rahmet diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.